Cevdet'im.
Azizem.
Benim vatanım sensin. Hakikat bu olamaz. Çünkü benim Cevdet'im benimle böyle konuşmaz. Bana böyle buz gibi bakmaz. Mutlak bir hal var sende.
İnanmak mecburiyetindesin Azize. Vaziyet bu.
Tek gayesi bize sahip çıkmak. Niye anlamıyorsun?
Ne diyorsunuz siz?
Nikahlandık biz, bitti. Bitti artık. Bizimle artık bir alakan kalmadı.
Allah! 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 Yeter. Yeter Allah'ım, yeter. Ne olur al canımı al. Öldürme. Yeter, al canımı Allah. Öldüm. Öldüm ben. Ah! Yetti. Ah! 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 Ah!
<laughs> Yani böyle bir gecede böyle bir tatsızlık. Hepimizin asabı bozuldu. Ama bu hadise yüzünden keyfimizi kaçırmayalım, öyle değil mi?
Anlamıyorum Tevfik. Anlamıyorum, beni boşayan kendisiyken niye böyle bir şey yaptı benim aklım almıyor.
Asıl gayesi bu işte. Hayatı bize zindan etmek. Bundan sonra da durmayacaktır Azize. Bu izdivacı bozmak için elinden geleni yapacaktır.
Yok, vazgeçti, sen de duydun.
Ben bakarım.
Eleni, sen niye yalnız geldin? Yıldız nerede?
Azize abla, Yıldız bizde değildi.
Ne demek sizde değildi? Nerede?
Ya o Yunan konağına gitmiş. Sonra da bir vukuat çıkmış.
Ne diyorsun kızım sen? Ne vukuatı?
Ya ben de tam bilmiyorum. Kordonda duydum.
Azize, ben gider alırım şimdi Yıldız.
Hayır Tevfik, olmaz.
Azize, lütfen. Bundan böyle bu tip mevzulara ben bakacağım. Kocan olarak. Şimdi lütfen otur. Gideceğim ve konaktan Yıldız'ı alacağım. Sizden de ricam dışarı çıkmayın.
Gel bakayım sen otur karşıma. Anlat bakayım şimdi ne oldu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.